Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty World War two'nun üçüncü bölümündeyiz.
Here they come! Open fire! Someone get on the M G!
En son yukarı çıkıp hepsini avlamıştık ama sonra ölmüştük. Ya bu bizim Turner ha daha doğmadı onun değil mi? Selamünaleyküm. Oğlum bunlar niye ölmüyor? Ana first aid kitim yok. Koş koş koş. Siper al. Öleceğim şimdi. Lan oğlum tek kurşunluk canım var. Bana biri first aid kit versin artık, öleceğim ya. Oho.
Can't let them retake the cannon!
Hold the position! Nobody gets through!
Ha dur lan bizdenmiş.
Fire! Someone get on the M G!
Üzgünüm genç. Ha zaten burada M G'yi almalıyız falan bir şey diyor. Ha. First aid kit'e ihtiyacım var dayı ama benim. Oraya çıkınca seni çok fena harcıyorlar çünkü. Ölmedi mi? Dayı ölmedi mi? Bas bas bas, first aid kit var. Ya koş dayı koş ya. Şunu basalım da öyle koştur. Lan. Bu, bu merdiven buradaydı. Deneyelim yine şansımızı ama tabii ki başarılı olacağımızı zannetmiyorum. Şimdi bunu alalım. Lan. Göm. Dur lan dur. Dur. Alın. Alın. Al. Patlasın her taraf ya. Oğlum ben <laughs> mermiyi niye dolduramadım? Ne kadar gıcık ya. Eh sonunda. Göm.
Grenade! Our boys are coming in!
Ana mermim şey bombam bitti. Eh.
Lob a smoke grenade!
Eh. Smoke'umu da harcarım oraya. Harcarım oraya. Ya da ben şöyle yapsam. Ana smoke da bitti. As yandık.
Clear! Destroy that cannon!
Ben Allah ne verdiyse yardırıyorum. Aa şuradan gideceğiz şimdi, tamam. Ben gidiyorum. Allah ne verdiyse. Şurada first aid kit varmış. Ben geçen niye almadım ya da aldım mı bilmiyorum. Hadi koş koş koş.
Lan onu değil, bunu bunu.
Daniels! Thermite!
Değişik değişik mermi dolduruyor ya. Of.
Fire in the hole!
Neyse. Biz o şeyi, bombayı nereden bulduk acaba? Neyse. Görev yerimize geri dönelim.
Good work, Daniels.
Görev yerimize geri dönelim de yavrum bu video çok kısa oldu.
All right, fellas, rally on me to the assembly point. Pearson!
Go.
Ne yapsak?
I'll need a casualty report.
Bilmiyorum.
We lost so many.
Geldim geldim, aman Allah'ım geldim.
Daniels. We took the beach.
Zusman ölme Zusman.
Paid a damn high price.
He gonna be all right?
Zusman öldün mü? Ölmemiş. Güzel.
He taped them up pretty good.
Oğlum adam ölüyor, sen başında şey
Uh, should have stayed on the boat.
Well, now he tells us.
yiyorsun. Sigara içiyorsun ama ne yemesi.
What you did back there, I owe you.
Bakalım ne diyormuş?
I say we're even.
Bunu çeviremedim, dur.
We'll see this through.
To the end.
Bitti mi?
To the end.
Beachhead secured.
Bitti.
We'll bivouac at the second hedgerow after the ridge.
Welcome to the bloody first.
Pearson.
You're a long way from Texas, farm boy.
Bakalım. Ana arkada iki tane de esirimiz var.
None of us could have prepared for that.
Onların kafasına sıkın, atın bir yere.
But you came through when it counted.
Hatta belinden bıçaklayın, atın bir yere. Oho, uğraşamayız, uğraşamayız biz onlarla.
Thanks, sir. I, uh...
You'll be all right, son.
Thank you. Yes, sir. Of
Yes sir. Bana sir diye hitap ediyor. Yay.
course I will.
O ne lan? <laughs> Lastik izi gibi yalnız. Şeye, Zusman'ın kanı mı? Neyse. Evet galiba burada bitti.
I don't know who the hell decided this was the best way to retake Europe, but I'll guarantee you one thing.
Adam ne diyor lan?
They weren't on the beach with us this morning.
Neyse arkadaşlar, bu video çok çabuk bitti. Beklediğimden de çabuk bitti. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.